Ama sen yine de beni suçlamayı uygun mu gördün? Ben başka ne düşünebilirdim, ha? Suçlamadan önce en azından bir kez gelip bana sorsaydın. Allah Allah, bizim işler böyle yürümez, senin dünyansa başka. Arkadaşlar, hepinize selam. Öncelikle, eğer siz de Aşref Rüya hikayesinin asla final olmamasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümde Aşref'in hayatında büyük bir dönüm noktası olacak, Nisan'ın muhbir olabileceği şüphesiyle kafası karışan Aşref bu sırrın peşini bırakmayacak ve Nisan'ın yıllardır saklı kalan geçmişine ulaşmaya çalışacak. Nisan'ın değişen tavırları onun içindeki şüpheyi daha da körükleyecek ve bu huzursuzluk onu Nisan'ın çocukluğunu araştırmaya kadar götürecek. Ancak en büyük şoku, Nisan'ın eski bir çocukluk fotoğrafını bulduğunda yaşayacak. Fotoğraf önce sıradan bir anı gibi görünecek fakat dikkatle bakınca yüzü sararacak çünkü fotoğraftaki küçük kız başkası değil, yıllardır kalbinde taşıdığı ilk aşkı Rüya olacaktır. Bu andan sonra her şey değişecek, Aşref'in şüphesi, düşünceleri, tüm dünyası sarsılacak ve Nisan artık onun için sadece şüpheli biri değil, kalbinin derin arzusu ve yarım kalmış duygusu haline gelecektir. Aşref'in bu değişimi çevresini de altüst edecek, arkadaşları hala Nisan'ı tehlike olarak görürken Aşref'in kalbi başka şey söyleyecek. Öte yandan Nisan, Aşref'in tavrının neden bir anda değiştiğine şaşıracak, dün ona şüpheyle yaklaşan adam bugün onu korumak için karşısında durmaktadır. Bu duygusal fırtına hikayeyi daha derin bir aşamaya taşıyacak. Bu sırada sosyal medyada dolaşan, Demet Özdemir diziden ayrılıyor ve Nisan karakterini artık Hande Erçel canlandıracak şeklindeki söylentiler tamamen asılsızdır. Yapım ekibinin böyle bir planı yoktur ve Demet diziyi bırakmayı düşünmemektedir çünkü hikayenin tüm damarları onun karakteri üzerine kuruludur. Setten gelen haberler de oldukça olumludur, bu nedenle bu tür dedikodulara inanmayın. Diğer tarafta Faruk'un hayatında da büyük bir fırtına yaklaşmaktadır. Sevdiği kadın her gün artan zulmün altında ezilirken Faruk'un çaresizliği artık dayanılmaz hale gelecek ve sonunda o kadının zalim kocasını ortadan kaldırmaktan başka bir yol kalmadığına karar verecektir. Bu öfkenin değil, uzun bir iç savaşın son noktası olacaktır. Adımlarını dikkatle atarak onu o cehennemden kurtarıp yanında yeni bir hayata götürmeyi planlayacaktır ve bu karar hikayede büyük bir deprem yaratacaktır. Arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Aşref ve Rüya hikayesi final yapmalı mı? Yorumlarda fikrinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kanala abone olmayı unutmayın.